Ha, Cenk, dinle.
Hayırdır?
Biz ayrıldıktan sonra sen beni özlüyor musun? Hala seviyor musun? Geri dönecek misin diye sormak için sürekli falcıya, tarotçuya gittim. Cebimde de para kalmadı.
E
E'si şu. 200 lirayı sana atayım, sen söyle. Özlüyor musun, geri dönecek misin?
Özlemiyorum. Geri de dönmeyeceğim. Zaten şu an hayatımda yeni biri var.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Tarotçu söyledi. Aramıza üçüncü kişiler girmiş. Ama o üçüncü kişi sana kazık atmak üzere. Arkandan iş çeviriyor şu an. Sen de ondan kazığı yiyip bana geri döneceksin.
Hadi ya, çok saçmaladım. Kapatıyorum. Ulan içime bir kurt düştü şu an. Selin.
Efendim hayatım?
Selin, sen benim arkamdan iş mi çeviriyorsun?
Ne alakası var ya?
Esra'nın tarotçusu söylemiş.
Eski sevgilin Esra mı? Sen eski sevgilinle mi konuşuyorsun Cenk?
Hayır öyle değil. Az önce görüntülü aradı da beni.
Ha bir de görüntülü konuşuyorsun.
Selin.
Allah belanı versin senin. Bir daha sakın beni arama.
Ulan Esra. Şimdi sen görürsün. Çıkıyor işte kadın.